Selam, ben Vogel. Ekiple bir karar verdik. Bilenler ve bilmeyenler hep beraber olacak şekilde bir survival serisine başlayacaktık. Herkes kendi istediklerini yapacaktı. Fakat bunu size nasıl daha eğlenceli hale getirebilirdik ki? Bir dünya düşündük. Herkesin kendi sınırlarını zorlayacağı, herkesin kendi mesleklerinin olacağı ve oynayan izleyen ayrımı olmadan herkesin eğlenebileceği. Ekip olarak amaçladığımız şey belli kurallar çerçevesinde birbirimizle etkileşim halinde oynayacağımız bir dünya kurmaktı. Ve karşınızda Minecraft Gerçek Hayat. Evet, ben sunucuya girdiğimde herkes çoktan başlamıştı. O yüzden ben de başlamadan önce civardaki köyleri keşfedip yağmalamak istedim. Şanslıyım ki ikinci keşfettiğim köy yağmalanmamıştı. Ben daha köy buldum.
Nasıl bir köy?
O da akasya. Yağmalanmamış gibi duruyor. Aynı yağmalan balyalar duruyor, saman balyaları. Bu ne lan? Garip bir şey buldum. Organik gübre. Vay anasını satayım. Bu topladığım saman balyaları yemek sorunumu uzun bir süreliğine çözecekti. Şimdi ise taş devrine geçme zamanı. Israrla farklı bir biyom göremiyorum. Full her yer akasya hocam. Çok iyi.
Aa, biri buraya at koymuş. Kimin acaba bu at? Ne yazıyor? Atı sakın ellemeyin. Kullanmak yasaktır PY.
<laughs> Bostan büyük emir.
<laughs>
Yemek sıkıntımı kökten çözmek için build yapmaya başlamadan önce civardaki hayvanları kesiyorum. Deri sıkıntısı çekmemek için de gördüğüm atları kesiyorum. Ve acil bir işim çıktığı için o an oyundan çıkıyorum. Ve birinci günü bitirmiş oluyoruz. Ertesi gün oyuna girdiğimde Muhammed bana evin yakınlarında Ladin ormanı olduğunu söylüyor ve beraber gidiyoruz. Bu arada Ladin en sevdiğim ağaç türü.
Sen Ladin mi istiyorsun?
Hı hı.
Buradan gözüküyor zaten.
Aa, şurada gözüküyor.
Evet. <laughs> Dur
Oy. Şey değil mi, ormanın yerini gösteririm ama 3 diamond.
<laughs> Bizde öyle bir şey yok birader. Biz hemen köyleriz ya.
Kafana yumurta atayım mı bir tane?
Ne oluyor?
Hiçbir şey olmadı.
Hı.
Bir şey diyeceğim, karın üzerinden yürüme. Ya bak buradan yürüyebilirsin, altında blok var ama full kar görürsen üzerinden yürüme.
Niye?
Çünkü bir tozlu kar var, bir normal kar var. Tozlu kara batınca bataklığa batmış gibi oluyorsun, ölüyorsun.
Aha, ona sadece deri botla basabilirsin.
Dur lo. Beden.
Direkt bir de şey, şöyle bir olay var. Hipotermi geçirebiliyorsun. Çok karın üzerinde durma. Bilmem envanterimde yer var mı? Domates falan varmış lan, dur. Şunu at, bunu at, domatesleri at. Tamam ya, yeter bu kadar.
Birader 3 tane taşın var mı?
3 tane taşım var, gel.
Hı.
1, 2, 3.
Kim
Ben uyumuyorum şu an.
uyuyor?
Elimden geldiğince ladin kasmam gerekiyor. Çünkü yapacağım ev build'ini ladinden ve kayrak taşından yapmak istiyorum. Yeteri kadar ladin kastıktan sonra evi yapacağım alanı düzlemek için köy tarafına geri geliyorum. Bura bayağı iyiymiş.
Sen yine nereyi keşfettin ya?
Güzel bir tepe manzara buldum. Burayı daha önce biri düzlemeye çalışmış bu arada.
Benim yer değildir umarım.
Evi yapmak için alanı düzledim ve yeniden işim bitiyor. Ertesi güne kadar eşyalarıma bir şey olmaması için alanımı ve chestlerimi işaretliyorum.
Yani
Onur Onur gelsene bir tabelalara baba.
Ne yazdın lan? Acaba aynı şeyi mi yazdık? Merak et. Talha Eren Kulesi.
yapacakmış. Ahır yapacakmış. Sonra ben de ahır yapacağımı söyledim.
<laughs> Neyse.
Sana indirimli.
Ben kaçtım. Haydi bay bay.
Hadi bay.
Hadi bye bye.
Edit yaparken maden yaptığım videoların çoğu sıkıntılı olduğu için koymamıştım. Fakat bir iki videonun sıkıntılı olmadığını fark ettim. Onları koydum. Ay, elmas buldum.
Oha ya. Alayım mı lan bir tane ben de?
Al al. Ben 3 tane alacağım, kazma yapacağım. Kazmam yok.
Tamam. Al sen kalanını.
Bekle.
O zaman bu hizada kazalım mı?
Hı? Bu hizada kazacağız aynen. Bir taş buldum. Aa, maden buldum. Aa, lav da var.
Lan.
Aa, bu ne lan? Bir şey buldum. Vazo buldum.
Ne?
Eş çıktı, toz.
Evet, ben de onu kırdım işte yanlışlıkla.
Ne yapılıyor ki bununla? E basınca mı gözüküyordu?
Bilmiyorum.
Ne basınca gözüküyordu bunlara?
Üstüne tutunca.
Yok yok. Bununla yapılan şeyler hangi tuşla gözüküyordu?
Bilmiyorum.
Neyse salla. Aa! Lan elmas bıçak diye bir şey var. Oha, çok iyi. <laughs> Çakmak taşı bıçak da var.
Nasıl?
<laughs> Oğlum çok iyi.
Aa, elmas buldum.
Nerede? Kaçta?
Direkt hiç kazmadım. Öyle itemlere bakıyordum. Öyle önümde elmas varmış meğerse, ben görmemişim sadece.
Oha oğlum ya. Şansa bak. Kanka.
Maden kısmını detaylı bir şekilde Samet'in kanalından izleyebilirsiniz. Ekipteki herkesin kendi videolarını da izlemeyi unutmayın. Kanallar açıklamada.
Dediği gibi.
Geldikleri gibi giderler, gitmeseler de olur yani, zorla gönderecek değiliz.
Abo. Bu ne demek şimdi? <laughs> Eyvah eyvah.
KK'nın taklidini yaptım.
Onur.
Efendim.
Gym açayım diyorum ben. Ne diyorsun?
Oy, kas mı yapacağız?
Aynen yapacağız. Aklımda bu var benim. Açacağım ilerleyen zaman. Evin yanına böyle tam müthiş bir şey var lan aklımda. Var ya, yaparsam ciddi diyorum güzel olacak. Kaliteli yapacağım. Hadi görüşürüz. Lan dilsiz. Sana dilsiz diyor adam.
<laughs> Bana mı diyor?
<laughs> Evet.
<laughs> Koptum. Evet, birinci bölüm burada sona eriyor. İkinci bölümde evi tamamlayıp iksir ve büyü alım satım merkezimizi kuracağız. Takipte kalın.